Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda 40 tane şanslı kutu açacağız. MUSK Empire'e yeni gelen şanslı kutu etkinliğinde bakalım kutudan ne çıkıyor, şansımız var mı yok mu? Birlikte bakalım. Bunu da paylaşmak için çekiyorum. 40 tane en ucuz olandan aldım. Bakalım ne çıkıyor. İçerisinden çıkma ihtimali olan kartlar bunlar. Hep birlikte görelim. Birinci kutuyla başlıyorum. Para çıktı. İkinci kutu para. Üçüncü kutu yine para. Dördüncü kutu da para. Arkadaşlar bu şanslı kutuların içerisinden oranları da yazıyor. %0.05 ile peluş arkadaş 5 tane, %0.75 ile 1 peluş, %0.5 ile 24 saat offline, 12 saat offline çıkıyor. 100 ila 200 milyon para çıkıyor. Farklı farklı kartlar da var. Fiyatları yüksek. Kripto geliştirici skin'i çıkıyor falan filan. Bunları ben pek skinlerle ilgilenmiyorum açıkçası. Benim için arkadaş çıksın veya offline boss çıksın. Başka bir şey çıkmasını istemiyorum. Devam edelim. Her kartın, her kutunun, şans kutusunun farklı fiyatı var. En ucuzdan denemek istedim. Devam ediyorum. Aha. 5 peluş arkadaş çıktı. %0.005 ile. Yani %0.05 ile 5 peluş arkadaş çıktı. Vallahi çok iyi oldu bu. Buraya toplamda 40 yıldız harcadık. 50 yıldız varsayalım. 43 lira harcadım. 50 yıldızın dışında bakalım ne verecek.
Bu araçlardan burada sizin olan var mı?
Var.
Hangisi?
Şu.
Onu bir kaldıralım abi aracı kaldıralım.
Tamam.
Sana zahmet.
Aracı kaldırın diyorlar da. Var benim.
Hı?
Benim var.
Hangisi var?
Opel benim işte.
Herhangi.
Şu gri olan benim. Devam ediyoruz gençler. Aynı zamanda 22 tane kart kaldı. 21 20.
Bu araçlar sizde mi?
Efsanevi çıkarsa bir tane daha çok güzel olacak.
Merakla devam ediyoruz. 12, son 12 kutu. Son 11, <clears throat> 10. İşte 12 saat offline boss çıktı. Çok çok güzel oldu. Çok güzel ya. Bunu ben bugün kullanırım. <clears throat> Bugün zaten dışa gidecektim. İyi oldu. 24 saat çıksa daha iyiydi aslında da. Son kutu herhalde. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. İki tane efsanevi çıkardık. Birisi 12 saat. Bir de 5 peluş arkadaş çıktı. En iyisi zaten 5 peluş arkadaştı. Gayet iyi oldu. Kankalara bakalım. Bunları nasıl kullanacağız peki? Ona da bir bakalım. Mağazaya git diyelim. Aktifleşmiş. Bunlar aktifleşmiş olarak gözüküyor. Oyuna bir gir çık yapayım. Gözükmüyor şu anda. <clears throat> Daha önce de bir peluş arkadaş çıkmıştı. Kankalara baktım. Artı 6 olmuş arkadaşlar gördüğünüz gibi. 12 saat sürede başladı. Artık oyuna da fazla girmeme gerek yok. 12 saat boyunca offline olarak da kasabilirim. Bu şekilde denemek isteyen olursa diye hem çekeyim dedim hem bir birlikte bakalım istedim. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı cumalar.